Özgür Özel'in tek amacı C H P Genel Başkanı olmaktı ve zaten oldu. Artık siyasi herhangi bir amacı kalmadı. Yani Cumhurbaşkanı adayı olabilir ama aslında olduğunda da seçim kazanmak gibi bir niyetle olmayacak zaten. Zaten Türkiye'de C H P herhangi bir demokratik rekabeti gerçekleştirebilecek bir parti değildir. Yani çağlar boyunca da, yüz yıl boyunca da bunu başaramamıştır. Buna tek parti dönemi de dahildir. Yani bin dokuz yüz ellide yirmi beş senelik bir iktidardan çıkıyorsunuz. Bütün kurumları, bürokrasiyi, akademiyi, medyayı siz dizayn etmişsiniz ve girdiğiniz seçimde çok ağır bir yenilgiyle aslında ilk demokratik seçiminizi kaybederek bu işe başlıyorsunuz. Tarihi boyunca da C H P'yi hep iktidara getiren cuntalar olmuştur farkındaysanız. bin dokuz yüz altmış cuntasından yirmi sekiz Şubat'a kadar, hatta on beş Temmuz'da belki başarılı olsaydı evinde kahve içerek o darbeyi izleyen ve tankların arasından rahatlıkla geçen Kemal Kılıçdaroğlu belki o zamanlar Cumhurbaşkanı yapılmayı veya Başbakan yapılmayı ümit ediyordu. C H P'nin bütün iktidara geldiği süreçlere bakarsanız hep bir cuntanın akabinde ve cuntacıların gözetimi ve kontrolü altında iktidarın kendilerine verildiğini görürsünüz. Buna yirmi sekiz Şubat'ta Ecevit de dahildir. Buna on iki Mart'ta Nihat Erim de dahildir. bin dokuz yüz altmışta İsmet İnönü de dahildir.